Merhaba gökyüzü tutkunları. Bugün, Soğuk Savaş'ın epik uzay rekabetinin gölgesinde kalmış, kimi zaman başarısızlıklarla, kimi zaman da bilinçli bir sessizlikle örtülmüş, unutulan uzay yarışı denemelerinin derinliklerine dalacağız. Apollo 11 ve Sputnik'in zafer dolu yankıları, tarihin tozlu sayfalarında kalmış, ideolojik üstünlük uğruna feda edilmiş pek çok denemeyi silikleştirdi. Hazır mıyız? O halde Sovyet ve Amerikan gizli laboratuvarlarında atılan o cüretkar ama kimsenin bilmediği adımlara yakından bakalım. SoğukSavaş, yalnızca nükleer silahların gölgesinde geçen bir güç mücadelesi değil, aynı zamanda bilim ve teknolojinin en üst düzeyde kullanıldığı ideolojik bir vitrin savaşıydı. Uzay yarışı, bu rekabetin en görkemli, ancak bir o kadar da gizli ve acımasız cephesiydi. Amerika Birleşik Devletleri ve SovyetlerBirliği, ilk iyi başarmak uğruna, bazen kasıtlı olarak halktan saklanan, bazen de başarısızlıkları nedeniyle çabucak unutulan sayısız deneme gerçekleştirdi. Tarihin parlak yıldızları olan Sputnik, Vostok ve Apollo'nun arkasında, çoğu zaman trajik veya hüsranla sonuçlanmış, ancak modern uzay keşfinin temelini atmış denemeler yatıyordu. Sovyetler Birliği'nin gizli ay programı ve fiyaskoları, N1 roketinin gölgesi. SovyetlerBirliği, uzay yarışının başlangıcında gösterdiği şaşırtıcı üstünlükle Batı'yı şoka uğratmıştı. Sputnik, Laika ve YuriGagarin, SSCB'nin propaganda makinesinin zirve noktalarıydı. Ancak bu görkemli başarıların perdesi arkasında, Ay'a ilk insanı gönderme hayaliyle yürütülen gizli ve devasa bir ay programı vardı. Bu programın merkezinde, Amerikalıların Saturn V roketiyle boy ölçüşmesi hedeflenen N1 roketi projesi yer alıyordu. N1, Sovyet roketçiliğinin babası Sergey Korolyov'un ölümünden sonra dahi zorluklarla yürütülen bir projeydi. Amerikalılar Ay'a ayak basmadan önce bu görevi tamamlamak için inanılmaz bir baskı altındaydı. Ancak N1, tam anlamıyla bir felaket serisine dönüştü. Yapılan 4 deneme fırlatmasının tamamı, kalkış aşamasında başarısızlıkla sonuçlandı ve hepsi patladı. Bu patlamalar o kadar büyüktü ki, bir tanesi, üçüncü fırlatma, Baykonur uzay üssünün fırlatma rampasına büyük hasar vererek, rampayı neredeyse bir yıl boyunca kullanılamaz hale getirdi. Bu başarısızlıklar, Sovyetler tarafından özenle gizlendi. Resmi olarak, N1 programının varlığı bile yıllarca reddedildi. Sovyetlerin Ay'a iniş planları, Amerikalıların başarısından sonra sessizce rafa kaldırıldı ve bu devasa rokete ait bilgiler, SoğukSavaş sona erene kadar uluslararası kamuoyundan saklandı. Bir diğer unutulan Sovyet denemesi ise, insanlı ay uçuşunun öncüsü olması planlanan Zond programıydı. Bu uzay araçları, insan göndermeden ayın etrafında uçuşlar yapıp dünyaya geri dönmeyi amaçlıyordu.
En başarılı örneklerden biri olan Zond 5, içinde bir takım canlılar, kaplumbağalar, sinekler, bitkiler ile ayın yörüngesini dolaşan ve dünyaya geri dönen ilk uzay aracı oldu. Ancak kapsülün iniş sırasında beklenmedik bir yere, Hint Okyanusu, inmesi gibi sorunlar ve inişlerdeki çeşitli aksaklıklar, programın insanlı uçuşa hazır olmadığı sinyalini verdi. Sovyetler, bu başarılı geri dönüşü dahi, N1'in fiyaskolarının yarattığı genel gizlilik ve rekabet ortamında gerektiği gibi duyuramadı. Amerika Birleşik Devletleri de, Sovyetlerin ilk olma başarısını kırmak için büyük bir baskı altındaydı. İlk uyduları olan Vanguard projesinin fiyaskosu, Amerikan ulusal gururunu ciddi şekilde zedelemişti. 1957'de fırlatılmaya çalışılan Vanguard roketi, yalnızca birkaç fit havalandıktan sonra yere çakılmış ve uluslararası basında alay konusu olmuştu, Kaputnik ve Flopnik gibi isimlerle anılmıştı. Bu erken ve utanç verici başarısızlık, Amerika Birleşik Devletleri'nin uzay yarışındaki başlangıçtaki zorluklarını gözler önüne seriyordu. Daha da ilginç ve unutulan bir proje ise, nükleer itki gücüyle çalışan uzay gemileri hayal eden Project Orion'du. Bu, arkasında sürekli nükleer patlamalar yaratarak uzaya seyahat edecek devasa bir uzay aracı tasarlama fikriydi. Gezegenler arası seyahati çok daha hızlı hale getirmeyi vaat eden bu proje, devrim niteliğindeydi ancak 1963'te imzalanan kısmi nükleer denemeleri yasaklama anlaşması ile durduruldu. Uzaya nükleer patlamalarla roket gönderme fikri, Soğuk Savaş'ın paranoyak ortamında doğmuştu, ancak aynı dönemin uluslararası anlaşmaları tarafından yok edildi. Apollo programının öncesinde yürütülen Mercury ve Gemini programları da manşetlere çıkan başarıların yanı sıra, medyada yer bulamayan birçok tehlikeli denemeye sahne oldu. Özellikle Gemini görevleri, uzay aracı kenetlenme ve uzay yürüyüşü gibi ay görevleri için hayati önem taşıyan becerileri test etti. Ancak bu denemelerde astronotların uzay giysileriyle mücadele ettiği, uzay araçlarının kenetlenme hedeflerini ıskaladığı ve teknik arızaların görevleri tehlikeye attığı sayısız, neredeyse felaket anı yaşandı. Örneğin, astronot Gus Grissom'un ilk Mercury uçuşu, Freedom 7 değil, bir sonraki yörünge altı uçuş, inişten hemen sonra kapsül kapağının erken açılması ve kapsülün batmasıyla sonuçlanmıştı. Kapsül kurtarılamamış, Grissom ise zorlukla hayatta kalmıştı. Bu olaylar, başarılı ay inişinin temelini atan, ancak yüksek riskleri nedeniyle arka planda kalan sayısız tehlikeli mühendislik adımını temsil ediyordu. Uzay yarışının unutulan en karanlık yüzlerinden biri de, uzaya gönderilen sayısız hayvan deneyiydi. Laika'nın trajik hikayesi herkesçe bilinir, ancak Sovyetler ve Amerikalılar, insanlardan önce uzay koşullarına dayanıklılığı test etmek için yüzlerce maymun, köpek, fare, tavşan ve hatta kaplumbağa feda etti. Sovyetlerin Dezik, TSYGN ve Lisa gibi ilk yörünge altı köpek uçuşları, insanlı uçuşların yolunu açtı. Amerikalıların Ham ve Enos adlı şempanzeleri ise Mercury kapsüllerinde önemli görevler üstlendi. Ancak bu canlıların birçoğu, geri dönüş mekanizmalarının bulunmadığı uçuşlarda veya teknik arızalar nedeniyle hayatını kaybetti. Bu kurbanların hikayeleri, yarışın etik boyutunu ve Soğuk Savaş'ın hedeflerine ulaşmak için bilimsel maliyetleri ne kadar göz ardı ettiğini gösteren unutulmuş anıtlardır. Sonuç olarak, Soğuk Savaş'ın uzay yarışı, sadece Neil Armstrong'un Ay'a attığı adım veya Yuri Gagarin'in dünya yörüngesindeki turundan ibaret değildi. Bu, her iki süper gücün de büyük riskler aldığı, bütçe kısıtlamalarıyla, teknik yetersizliklerle ve ideolojik baskıyla boğuştuğu bir süreçti. N1'in göklere savrulan enkazı, Vanguard'ın fiyaskosu ve Orion'un hayalet projesi gibi unutulan denemeler, bu mücadelenin ne kadar çetin, maliyetli ve gizli olduğunu kanıtlıyor. Bu denemeler, başarıların ötesinde, insanlığın bilinmeyene duyduğu cüretkar arayışın ve Soğuk Savaş'ın karanlık atmosferindeki teknolojik tiranlığın sessiz tanıkları olarak tarihin tozlu raflarında yerlerini koruyor.